Efendim herkese Balıkesir Karacabey'den merhaba. Şimdi her mesleğin temeli kendisiyle müstesnadır. Şimdi aşçı yamaklıkla başlar. Kasap çıraklıkla başlar. Efendim tırcı da mantıken lastik sökmeyle, makasları yağlamakla vesaireyle başlar zannediyorsunuz. Hayır efendim. Tırcılık bulaşıkla başlıyor. Böyle bir şey. Ya bizim usta bizi yiyor, <laughs> bize kitliyor. Efendim tırcılığı öğrenmek için önce bulaşık yıkamayı öğrenmek lazım dedi. Ne derece doğru bilmiyoruz. Şimdi bulaşık yıkayacağız. Buzdolabımızı temizlemek için açtık. Bulaşıklarımızı ayırdık. Yaklaşık 14-15 gün yemiş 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 Almanya'da, Polonya'da beni beklemiş bulaşık yıkamayı. Allah ondan razı olsun. Sağ olsun, var olsun. Ne diyelim?
Evet, bu da yıkanacak.
<laughs> Bunu <laughs> o da yıkanacak. Yeni yıkanacaklardan. Bakalım başka kalmış mı arkada? Bakalım. İnşallah şu işletmeyi bize yıkattırmaz. Heh. Tamam, kasayı boşaltmış. Allah razı olsun. Tamam. Peki. Hepinize hayırlı günler. Bize iyi. Heh, o da mı? Yok, o temize benziyor ya.
Neyse.
Peki bize kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.